Ya burası ön planda yoktu biliyorsun değil mi annemin? Yani burası evet ön planda yoktu annemin evi ama yani yorulduk, kıyafet falan da almadım. Nasıl kalacağız biz? Sonra gideriz alırız.
Of, bir gün kalalım işte ya.
Tamam sonra.
Yorgunluktan ölüyoruz.
Tamam belki bize uygun kıyafeti vardır en azından.
Ay. En azından.
Neyse hadi gidelim.
Hadi gidelim artık, gidelim gidelim.
Bu arada gelmez.
Ay yordu.
Ben gideyim.
Çocuklar da hiç yorulmamış değil mi? Çocuklar.
Bir dakika.
Evet yorulmadık. <laughs>
Yorulmadık yani yorulacağız.
Çünkü biz...
Yavrularım!
Ama geldi babaannem.
Ay.
Ay.
Sen de gel Samet, annemizi gör be. Anne nasılsın?
Ay.
Anneciğim.
Merhaba.
Anneciğim.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz yavrularım.
Merhaba. Ay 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 ay.
<gasps> Olamaz. <gasps> Olamaz. Anne ne oldu?
Ne oldu ne oldu? Ay ne oldu ne oldu?
Bunlar da benim küçük hanımlar ve küçük beyler.
Ay bir dakika bir dakika. Sen bize küçük baby dedin. Ay bir dakika ya.
Bir de bir şey diyeceğim. Hanımlar dedi bu.
Anne.
Burada benden başka küçük gören var mı? Bir de ben küçük de değilim.
Biz küçük de değiliz bu ne?
Babaanne, babaanne.
Bir şey söyleyeceğiz de biz küçük ve değiliz ve burada bir tane kız var. Delirdin misin?
Ay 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 adlarınız ne sizin?
Ey benimkisi Ahmet.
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 Al et.
Ahmet.
Ahmet, Ahmet tamam. Senin adın ne? Benim adım Boya. Bor. Bor. Ana babam bu ismi takmak için çok düşündü mü yavrum acaba?
Hayır onun adı Bor değil Bora.
Bor, bor, bordo, bordo. Bordo kafalı. Ben bundan sonrasında da bordo kafalı ve ah.
Abi.
Arı. Burada kafalı ve Ahmet. Ahmet. Burada kafalı ve Ahmet. Adlarınızda biçim adınız var. Sen diyorsun ben
Ya Ahmet, Ahmet.
Ahmet, Ahmet.
Bora. Ahmet.
Boya. Durun durun siz be. Ahmet ve Ahmet, Bora yapmayın bakayım. Durun şu kızın adını sorayım. Kızım adın ne? Benim adım Selin. Lili Selin. Ay özür dilerim.
Yanlış yap arkadaşlar, özür dilerim.
Benim adım Selin. Selin. Sel. İn. Selin. Kolonya mısın kızım sen?
<laughs> Senin kızına kolonya dedi ya.
Anneciğim o kolonya değil.
<laughs>
Anne.
Kolonya mı? Ay ya.
Şişiyorsun.
<laughs> Ama özür dilerim.
Ya oğlum durun sen sümüklü böceksin. Kravatlık, canavar ve salyangoz. Sümüklü böcekle salyangoz. Benimle gelin. <laughs>
<laughs> Bize sümüklü böcekle salyangoz dedi.
Evet.
<laughs> Biz sümüklü böcekle salyangoz değiliz. <laughs>
Sümüklü böcekler siz susun. Evimde zaten sümüklü böcek istemiyorum. Bir de bana gülüyordunuz. Oh canıma değsin. Bir de bana gülüyordunuz. Ne oldu?
Babaannen sığır biraz.
O da bir de bana gülüyordun. Şey ne oldu? Gülmeyecektiniz.
Sen ne biçim ben?
<laughs> Aa, kolonya kolonya olmaz ki böyle. Gel buraya bakayım kızım. Kolonyacığım. Sen dur bakayım. Bu senin kardeşi. Ahmet değil mi? Ahmet senin kardeşin değil mi?
Ama ben onun kardeşi değilim. Bora onun kardeşi.
Yok Ahmet Ahmet.
Ya benim adım değil. Ben onun kardeşiyim.
Yaş bak yeter babaanne. Ahmet.
Ya ben onun kardeşi değilim.
Çocuklar.
Delireceğim.
Anneciğim sen bir çıksan acaba? Anneciğim sen bir çıksan mısın, çocuklarla ilgileniriz. Evet ilgileniriz.
Tamam yavrum cigayım Ahmet. Bu arada adlarını doğru söylüyor musun? Bu, Ahmet, Bor, Kolonya.
Yanlış yanlış babaanne.
Hayır hayır öyle anneciğim. Anneciğim öyle.
Ya anne. Tamam öyle olsun.
Hop.
Özledin mi bu arada bizi?
Özledim özledim. Durun hatta durun. Şöyle bir tükürüklü öpücüğümden yapayım.
Hayır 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 hayır.
Mua! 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 Ay ay.
Bu.
Ay ne güzel öptüm. Ne kadar güzel öptüm sizi değil mi?
Babaanneciğim öpmez olaydın. Anneciğim öpmez olaydın. Gebereceğim burada.
Anneciğim, anneciğim bir daha bizi öpmesen olur mu? Dur biz öpelim seni. Tontişe. Tontiş yanaklarından bir öpücük. Annemize. Ay yavrularım, kuzularım, benim canlarım. Neyse çocuklara bak. Ben gidiyorum. Çocuklar babaanneniz adınızı bazen yanlış söyleyebiliyor ama yanlış söyleyebiliyor. Ama siz takmayın yani. Merak etme.
Kafanıza. Takmayın takmayın kesinlikle takmayın.
Yani bazen öyle olabiliyor. Bize de şey diyordu çocukluğumuzda. Şey.
Samet'e bana diyordu ki Kamet diyordu, Kamet.
Bana gömlek diyordu annem. <laughs> Evde beni gömlek diye çağırıyordu arkadaşlar. Ay, bir şey almıştık. Eve giderken bir gömlek almıştım. Ondan sonra bana gömlek demeye başladı. Kadın.
Be.
Baba biz nasıl köyde duyayım yani? Biz bu kadar yerde duyamayız.
Durmak zorundasınız. Durmak zorundasınız.
Bari bizi öyle öpmeyecek değil mi? Yok yok öyle öpmeyecek.
Öpmeyecektir büyük ihtimalle ama belki öpebilir. Öperse geberirsiniz siz.
Oh! Hı.
Ya baba bizi öyle öpmeyecek değil mi? Öpmeyecek öpmeyecek. Tamam tamam şaka yaptım.
Neyse tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi içelim.
Ben hala ubu suratlıyım.
Sümüklü böcek salyangoz.
Ya anne diye bağırdığım duymuşsun. O senin annen değil ki demiş.
Bu senin annen değil ki.
Bizim sevgililerimiz kardeş, annemiz olmuyor.
Neyimiz oluyor? O da doğru.
Götümüz mü? <laughs> Evet.